Juno horoskopta Yay burcunda yerleşmişse ilişki içerisindeki genel tavırlar ve eş adayımızın karakteristik davranışları Yay burcu özellikleri taşıyabilir. Burada partneriniz veya eş adayınız sizin yetiştiğiniz kültürden çok farklı bir ortamda yetişmiş, hatta yabancı uyruklu bir kişi de olabilir. Eş adayınızda eğitim ve kültürü önemsersiniz. Partneriniz iyi eğitim almış, uzun yolculuklara çıkmayı seven, entelektüel, maceracı biri olabilir. İlişkinizde birlikte zihinsel, entelektüel, felsefi yönden gelişim sağlayabilirsiniz. Özgürlük bu ilişkide çok önemli olabilir. Hem özgür bir eş adayı istersiniz, hem de eşinizin sizi kısıtlamamasını beklersiniz. Ortak inançlar, din ve felsefeler de ilişkinizde bağlayıcı bir unsur olabilir. Sert durumlarda aşırı fanatik inançları olan bir eşiniz de olabilir. Bu yerleşim eğitim yaşamınızda, üniversite eğitiminde veya yabancı bir ülkede, seyahatte tanışabileceğiniz bir kişiyle yapılacak bir evliliği ya da yabancı ülkelerle kurulacak iş ortaklıklarını da temsil edebilir. Juno'nun ve Venüs'ün horoskoptaki diğer gezegenlerle yaptığı açılarda önemli bilgiler verecektir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz